Bana hizmet edecek. Çabuk getirin.
Dur Pratikami. Biliyorsun ki bu toplantıda hiçbir kraliyet kadınının bulunmaması bizim kurallarımızdan. Drupadi bizim gelinimizdir. Onun buraya gelmesi doğru değildir.
Ekselansları, size şunu hatırlatmak isterim ki Drupadi dediğiniz kişi ne bir kraliçedir ne de Kuru ailesinin gelinidir. O sadece bir kölenin karısı.
Yeter artık Duryodhan. Sus artık. Eğer bu tavrına devam edecek olursan şunu bil ki sonucu hiç iyi olmayacak. Anlıyor musun?
Ekselansları, kurallara göre hiçbir kraliyet kadını bu toplantıya gelemez. Bahsedilen kadın bir köle olarak bu toplantıya katılacaksa o zaman durum değişir tabii ki.
Bana bak Gandhar Prensi. Haddini aşma lütfen. Sakın beni şu an yetkilerimi kullanmak zorunda bırakma.
Ama Shakuni haklı ekselansları. Eğer Drupadi oğlum Duryodhan'ın kölesi ise, o halde Duryodhan'ın onu bu toplantıya çağırmaya hakkı var.
Kurallar toplumun huzuru için vardır kralım. Ahlaksızlık ve adaletsizlik için değil. Şimdi oğlunuzu durdurmanız gerek. Yoksa burada beni öldürme kararı aldırmaya zorlarsınız kralım.
Ekselansları herhangi bir karar almadan önce vermiş olduğunuz sözü unutmayın. Bunu hatırlıyorsunuz, öyle değil mi? Yıllar önce ben tahta çıkarken bana bir söz vermiştiniz ekselansları. Benim kararıma asla karşı çıkmayacaktınız, hatırladınız mı?
Eğer bunu istiyorsanız hiç sorun değil. Size asla karşı çıkmayacağım. Ama bilin ki ben bu aşağılamanın bir parçası asla olmayacağım. Buna hakkım var değil mi? Ve şimdi tam da şu an bu toplantıyı terk ediyorum. Burada bir an daha kalamam.
Ekselansları, unutmayın, ne olursa olsun bu ailenin yanında duracağınıza söz verdiniz. Bu yüzden çok kıymetli kralımız Dhritarashtra'nın arkasında olmalısınız efendim.
Vermiş olduğunuz söz bu toplantıdan çıkıp gitmenize engel teşkil ediyor. Peki siz bugün vermiş olduğunuz sözü tutmayacak mısınız acaba? Tabii isterseniz verdiğiniz sözden cayıp buradan hemen gidebilirsiniz. Ama aksi takdirde kralımız Diritraj size sizin olanı verene kadar bu toplantıyı asla terk edemezsiniz ekselansları. Tabii kararı hür iradenizle kendiniz vereceksiniz.
Bugün burada şunu çok iyi anladım ki o sözü size asla vermemeliydim. O gün verdiğim söz bu tamamen sizin iyiliğiniz içindi. Ama bugün o gün verdiğim o sözün bu toplantıda bana karşı kullanılacağını hiç düşünmemiştim. Eyvah! Sonunda işte bu da oldu.
Kendine gel Duryodhan. Bu işkenceye son vermelisin. Bu hiç doğru değil.
İntikamımın bittiğini mi sanıyorsun sen? Hiçbir şey bitmedi. Her şey daha yeni başlıyor dostum. Benim işime karışmana asla izin vermeyeceğim, anlıyor musun?
Dostum.
Pratikami, hadi. Hemen git ve sana verdiğim emri yerine getir. Yeni kölem Drupadi'yi buraya getir.
Bu emri sana kocam mı verdi?
Hayır efendim. Bu efendinizin emridir. Kral Yudhishthir sizi oyunda kaybetti. Bundan sonra Kral Duryodhan'ın kölesisiniz.
Lütfen söyler misin? Eşim oynadığı oyunda önce kendini mi öne sürdü yoksa beni mi?
İlk önce kendini öne sürdü.
O halde şimdi git ve oradaki herkese söyle. Kurala göre masa oyununda kaybetmiş olan kişi başka biri için bahse girebilir mi ha? Git ve Duryodhan'a de ki Drupadi asla onun kölesi olmayacaktır. Ne şimdi ne de sonra onun kölesi olmayacağım. Ben onun kölesi olmayı asla kabul etmiyorum. Onun emriyle o toplantıya katılmayacağım. Git ve efendin Duryodhan'a bunu söyle. Drupadi kocasına bu oyunda onunla bahse girme hakkını asla vermedi. O yüzden bu oyunda kaybetmiş olmaz ve ona şunu da söyle. Eğer kendisi bu kadar güçlü olsaydı damat seçme töreninde beni kazanırdı. Dolandırıcı ve ahlaksız birine canıma emanet etmem.
Demek öyle. Anlıyorum. Duşasan, senden önemli bir şey isteyeceğim Duşasan. Beni böyle küçük düşüren o köleyi saçlarından zorla tutarak buraya getirmeni ve karşıma çıkarmanı istiyorum, olur mu? İşte bu güçlü ellerinle yapacaksın. Onu buraya ellerinle yakalayıp getirmeni istiyorum. Onu bu toplantıda görmek istiyorum Duşasan, anlıyor musun? Yeni kölemi buraya getir. Hemen. Durma, getir onu.
Hayır Duryodhan! Hayır! Duşasan! Sakın bunu yapma!
Bunu yapma Duşasan! Eğer Drupadi'ye dokunmaya cesaret edersen seni ve buradaki herkesi acımadan öldürürüm.
Bak seni son kez uyarıyorum Bhim. Benim kölem olduğunuzu sakın ola unutmayın, tamam mı? Ve ben de efendiniz olarak burada karşımda konuşmanıza izin vermiyorum. Ya şu an haddinizi bilirsiniz ya da sizin kellenizi uçururum. Beni anladınız mı? Buna asla izin vermiyorum.
Bu kadar yeter Duryodhan. Bu kadar yeter dedim. Sen ve yandaşlarını öldüreceğim. Bizden kurtulamayacaksınız.
Hizmetçi, eğer efendine karşı çıkacaksan önce onu dinlemelisin. Anladın mı? Şimdi seni serbest bırakacağız, tamam mı? Ama buradan gitmeden önce şunu kardeşin Yudhishthir'e ve buradaki herkese söylemek gerekiyor evlat. Senin onlarla bir bağın olmadığını söyleyeceksin. Üzerlerinde hiçbir hakkın olmayacak. Duşasan, sükût ikrardandır değil mi? Pandavalar da susarak sevgili Drupadi'yi bu toplantıya çıkarma iznini verdi.
Saçından tut.
Peki tamam.
Ve onu buraya getir.
Peki kardeşim.
Hadi git. Git dedim Duşasan.
Peki kardeşim. Gidiyorum.
Onu sürükle.
Kraliçem, lütfen hemen buradan gidin ve itibarınızı koruyun. Prens Duşasan buraya gelecek ve sizi o toplantıya çıkaracak efendim. Eğer oraya...
Hadi! Defol git buradan.
Benim iznim olmadan odama nasıl girersin? Buna nasıl cüret edersin? Ben bir kraliçeyim. Unutma ki ben Hastinapur'un kraliyet geliniyim. Unutma ki ben senin yengenim aptal adam. Sen şu an bana büyük bir hakaret ettin. Kraliyet gelini ve Arjun'un karısı olduğumu unuttun galiba. Ne sende ne de o aptal Duryodhan'da en ufak bir cesaret yok. Ve ben asla onun hizmetçisi olmayacağım Duşasan. Beni asla o toplantıya çıkaramayacaksın. Eğer cesaretin varsa o zaman bu kraliyet gelinini ve kraliçeni Duryodhan'ın karşısına çıkarmayı dene.
Dhritarashtra, hala vaktin var. Lütfen oğlunu durdur. Lütfen bunu yapmasına engel ol. Ve bu yangına körükle gitmesin. Eğer bu saçmalığa son vermezseniz kuru soyundan gelenlerin hepsi yok edilecek. Sanırım bunu istemezsiniz, değil mi? Lütfen şimdi bitirin.
Kraliyet tacı bir hizmetçinin kafasına asla yakışmaz, değil mi?
Ama savaşçı bir kraliçenin eline kılıç yakışır değil mi? Haklı mıyım Duşasan? Soğuk rüzgarların korkusu, yanan güçlü alev asla durduramaz.
Neden anlamıyorsun ha? Neden? Neden anlamıyorsun? Sen bir hizmetçisin. Bana ne kadar karşı çıkarsan o kadar çok canın yanacak. Bunu kafana iyice sok, tamam mı? Sadece ateş değil. Kim olursa olsun Duryodhan'ın intikamını durduramayacak. Çünkü siz bunu çoktan hak ettiniz. Hadi. Hadi. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.